Başaklar ve yükselen Başaklar yirmi sekiz Ekim'de yaşanacak ay tutulması ile birlikte önümüzdeki altı ay boyunca gündeminizdeki konu yeni eğitimler, yeni projeler, yeni seyahatler, yatırımlar noktasında e, bu alanların birazcık daha ön plana çıktığı, burada daha çok zaman harcadığınız, bir planlama, programlama yaptığınız konu ve gündemleri getirecek sizin önünüze. Bir diğer taraftan da yakın çevrenizle ilgili, kardeşlerle ilgili konuların e, gündeme gelmesi, burada var olan e, bazı iletişim problemlerinin, iletişim krizlerini çözmek durumunda kalabilirsiniz. Onların hayatlarında yaşanan e, krizlere müdahale etmek durumunda, inisiyatif almak durumunda kalabilirsiniz. Yine yapacağınız yolculuklar, seyahatler varsa burada çeşitli gecikmeler gündeme gelebilir. Fakat bir diğer taraftan kontrol edilmesi gereken noktaya baktığımız zaman bunlar birbiriyle aynı paralelde ilerliyor olacak ikili ilişkileri yönetmek noktasında. Ne istiyorsunuz? Hangi alanı planlamak, programlamak istiyorsunuz? Kendinizle ilgili öz eleştiri yaptığınızda, kendinizle kurduğunuz ilişkide nereler, hangi alanların parçaları oturmuyor? İkili ilişkilerde neleri yönetemiyorsunuz? Özellikle ortaklı işlerinizde finansal bir kaynak söz konusuysa, bir gelir kazanç elde ettiğiniz bir iş ortaklığı gündemdeyse burada bir hayal kırıklığı yaşama olasılığı yüksek. Bu alanda iş ortaklığı yaptığınız kişilere daha dikkatli ve özenli bakmanız gerekebilir. Yine evlilikler noktasında eğer bir eşiniz, partneriniz varsa burada da ilişkiyi yönetmekle ilgili beklenmedik bir olayla, göremediğiniz, fark edemediğiniz bir olayla karşı karşıya kalabilirsiniz. Fakat buralar kontrol altına alındığında özellikle yeni yakın çevrenin de destek olabileceği yeni bir işbirliği, yeni bir ticari kaynak ve bu işbirliğiyle kazanılacak para, iş hayatınızda, günlük rutininizde sizi destekleyecek yeni fırsatları da beraberinde getirecek. Özellikle aldığınız bir eğitim, kendinizi geliştirebileceğiniz bir alan oluşturup oradan nasıl beslendiğinizi fark ettiğiniz noktada yeni bir kapı açılması gündeminizde olacak. Bir yurt dışı yolculuğu ve seyahat ya da yurt dışı bağlantılı bir iş, bir proje üretmek, oradan kazandığınız gelirle bir yatırım kaynağı oluşturmak ya da bir sermaye oluşturmak noktasında olumlu, şanslı etkiler de var. Ee, özel hayatınızla ilgili Başaklar için özellikle bir ilişki varsa burada ilişkinin köklenmesiyle ilgili ani hızlı değişmeler, var olan düzenin değişmesi ve yeni bir düzene geçiş. Eğer bir ilişki yoksa burada tutkulu ve ilişkinin büyüyebileceği, güçlenebileceği, köklenebileceği bir start vermeniz söz konusu olabilir. Sağlığınızla ilgili özellikle boğazlar, boyun, tiroid, ses telleri, boyun, sırt, omurga ile ilgili rahatsızlıklara karşı daha dikkatli ve özenli olunması gerekiyor. Tüm başaklar ve yükselen başaklar için bol şans diliyorum.